Merhaba TD TV izleyenleri. Ebru ile Sanat isimli programıma hoş geldiniz. Bugün Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamaktayız ve bu bayramımız Türkiye'nin her yerinde coşku ile kutlanmaktadır. Bu vesileyle size Burgazada'dan, Gönüllü Evi'nden seslenmekteyim. Pera'dan Galata'ya 19 Mayıs Sempozyumu isimli programından sizlere sesleniyorum. Bugünün önem ve değerini belirten konuklarımızla söyleşi yapacağız. Merhaba sevgili izleyenler. Ebru ile Sanat programında şimdiki söyleşimde 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı gibi önemli bir günde önemli konuğumun ismi Abdülhalik Renda'nın 3. kuşaktan akrabası Sayın Asım Renda. Hoş geldiniz Asım Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Burada bulunmaktan son derece memnunum.
Evet.
Sağ olun.
Siz de, evet.
Bu güzel günde atamızın Samsun'a çıktığı günün arifesinde burada bulunmak bizim için çok büyük şeref.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve üstelik Abdülhalik Renda'yı burada anmak ve bugün onu hatırlamak bizim için de tekrar bir gurur kaynağı.
Evet, ne güzel. Bizim için de öyle, ayrı bir şeref. Onun hakkında, Abdülhalik Bey hakkında bir takım bilgiler edindik. Bugüne kadar gün ışığına çıkmayan bilgiler bunlar aslında. Her gencin bilmesi, okuması gereken bilgiler. Bunu da araştırıp öğrensinler diyelim buradan. Şimdi Asım Bey, Atatürk Türk gençliğini bağımsızlık mücadelesinin öncüsü olarak görmüş. Sizin Türk gençliğine tavsiyeleriniz nelerdir?
Vallahi Türk gençliğe tavsiyem burada özgürce yaşam biçimini Atatürk'ün sayesinde elde etmiş bir toplumuz. Bu herkesçe malum. Atatürk hem aynı zamanda düşmanları buradan kovmakla kalmamış, Türkiye'nin kuruluşunda ve gelişmesinde bir takım ilklere imza da atmıştır. Gençler Atatürk'ün yolundan ayrılmamalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Onu biz kendimizi bir ışık olarak görüyoruz ve bu doğru yolda ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Gençlere de bunu tavsiye ediyorum.
Evet.
Kendilerine baş hedef olarak Atatürk'ün yolunu koysunlar.
Evet, ne güzel bence de. Abdülhalik Renda sizin 3. kuşaktan akrabanız oluyor. Normalde 1914'te Bitlis valisi olarak hizmet vermiş ve birçok görevde de yer almış kendisi. Peki Atatürk'le ilgili olarak da Mustafa Kemal Atatürk'le de ilişkileri çok kuvvetliymiş o dönemlerde.
Size anlatılan, sizin bildiğiniz Abdülhalik Renda ile Mustafa Kemal Atatürk'ün dair anılarında sizin aklınızda kalan var mıdır? Bir tanesini anlatabilir misiniz?
Vallahi ben yaş olarak da o devre yetişmedim.
Evet.
Sadece duyduklarım. Yani bana sonradan intikal eden anlatılanlar var.
Evet. Evet.
Yani mesela bir tanesi Atatürk'ün nikahında Latife Hanım'ın orada nikah şahidi olması.
Hı hı. Hı.
Ayrıca Zübeyde Hanım'ın vefatında cenaze işlerine metfunu tedbir edilmesi.
Evet. Hı hı.
Çünkü Atatürk o sırada yurt seyahatinde olduğu için annesinin defnedilmesini ve Kur'an okutulmasını, defnedilip başına da bir taş konulmasını irade buyuruyor ve bunu temin ediyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bana anlatılan anılardan birkaç tanesi bunlardan ibaret.
Evet. Evet.
Tabii ben yaş olarak da o devre yetişemedim maalesef.
Anladım.
Sadece kulaktan kulağa, yani bana kadar gelen anlatılanları biliyorum.
Anladım. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Yani ne işle meşgulsünüz?
Şöyle, ben emekliyim.
Evet.
Fakat yıllardır bu Yanya'ya gönülden bağlı olduğumuz için bizim ata toprağımız Yanya.
Evet.
Biz Sultan II. Murat zamanında Konya Karaman'dan Yanya'ya iskan edilen yörüklerdeniz.
Hı hı. Hı.
Ve bunları biz 600 sene orada varlığımızı yaşayarak devam ettirdik. 1912 Balkan Harbi ile beraber Osmanlı Balkanlardan çekilince biz de Atatürk'ün iradesiyle ve Abdülhalik Renda'nın buradaki yardımlarıyla oradaki vatandaşlarımız, soydaşlarımız mübadele yoluyla ana vatana hicret ettiler.
Hı hı. Evet.
Yani oradaki o 1912 Balkan bozgunuyla Türklerin orada Osmanlı ile ilişkileri kalmadı, Osmanlı'nın Balkanlarla.
Hı hı.
Biz de tekrar gittiğimiz ana yurda geri geldik. Yani biz oradan buraya göç etmedik, ana vatanımıza geri döndük.
Evet.
Biz aslında burada Konya Karaman'dan gitmiş yörükleriz.
Evet.
Yunanistan'da 600 sene Osmanlı'nın üç beyliğini yaptık.
Hı hı. Çok güzel. Ve oradan da tabii buraya tekrar geri geldiniz.
Evet. Tekrar ana yurda geri geldik, kendi vatanımıza.
Evet. Evet. Anladım. Pendik Rumeli ve Yanyalılar Kültür Derneği ile bir ilişkiniz var mı?
Evet, biz Yanya kültürleri ve geleneğini ve ananelerimizi devam ettirip yaşatmak için ve yeni gençlerimize örnek olmak için biz 84 yılında bu derneği kurduk.
Hı hı. Evet.
Ve ondan sonra başkanlığını ilk ben üstlendim.
Hı hı.
Ondan sonra şu anda onursal başkan olarak devam ediyorum hala.
Evet.
Burada bizim amacımız buradaki Yanya yemeklerini, Yanya adetlerini, Yanya'da meşhur olan bakır ve gümüş işçiliğini ve diğer örneklerimizi devam ettirmek.
Hı hı. Aa, çok güzel.
Tabii bizden sonra gelecek nesillere de bu bilgilerimizi aktarmak.
Hı hı.
O konuyu devam ettirmek için de bu derneği yaşatmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Sizin sanata karşı bir ilginiz var mıydı?
Valla
Varsa hangi sanat dalıyla ilginiz vardı?
yani her sanata ilgiliyiz ama yani bir Şey seviyesinde, uzman seviyesinde değil, amatörce.
Hı hı.
Zaten Yanya'da dediğim gibi bakır işçiliği ve gümüş işçiliği çok revaçtaydı. Herkesin evinde bu telkari ve diğer gümüş işçilikleri yapılırdı ve onlardan eserler vardı.
Evet. Ay, çok güzel.
Biz de bunu ve Ebru sanatını yaymaya çalıştık.
Ebru sanatı da.
Evet, yaptık.
Evet, Ebru sanatı çok güzel gerçekten.
El işleri, el işleri ve Ebru sanatı.
Evet. Evet.
Derneğimizin bir de ayrıca korosu var. Biz burada Rumeli türkülerini çalışıyoruz daha çok.
Hı hı. Çok güzel.
Ve gelecek eski Rumeli türkülerini unutulmadan ezgileriyle devam ettirmeye uğraşıyoruz.
Evet.
TRT'den bir hocamız var. Bizi her hafta eğitiyor.
Hı hı. Evet.
Biz senede 2 defa konser veriyoruz.
Çok güzel. Peki evet.
Hepimizi bekleriz.
Nerede, ne zaman kurs, nasıl kayıt olunabilir?
Bizim Pendik Yanyalılar Kültür Derneği Pendik'te Hasişanı merkezinde 1.
Hı hı. Hı hı.
katta, adresimiz de 5'tir. Herkesi bekleriz. Yani kim gelmek istiyorsa biz oraya kayıt ediyoruz zevkle.
Hı hı. Evet.
Ve hoşumuza gidiyor böyle insanların ilgilenmesi bu konuda.
Ne güzel.
Ve daha ziyade Rumeli türküleriyle biz yine o ezgilerin unutulmamasını düşünüyoruz ve devam ettirmeye çalışıyoruz.
Hı. Evet. Evet. Rumeliler Derneği, Yanyalılar Rumeliler Derneği zaten siz kurucularından mısınız?
Ben kurucuyum, evet, ve kurucu başkanıyım.
Evet. Evet. Kurucu başkanısınız.
Evet.
Yanyalılar yemeklerinden bahsettiniz. Daha çok İzmir yöresinin yemeklerine mi benzer? Nasıldır?
Şimdi çok güzel bir konuya girdiniz. Yanya'da gastronomi olayı biraz revaçtadır.
Hı hı.
Yani Yanyalılar boğazlarına çok düşkündürler. Orada mesela bir Yanya köftesi, bir islim kebabı, efendim mesela beğendili, saray beğen, hünkâr beğendi dediğimiz yemekleri, patlıcan yemeklerini, islim kebabını ve diğer yemek tatlılardan da Yanya baklavası.
Hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bir kere bayramlarda tepsi tepsi yapılır ve herkese ikram edilir.
Evet.
Lokmalar, ayrıca hamaylı diye bir tatlı vardı kaymaklı olarak.
Hı.
Çok meşhurdur. Yani hanımlarımız bu konuda çok beceriklidir.
Evet.
Yemek üzerine, çünkü herkes yemeği çok sever bizde.
Evet. Ne güzel.
Yani damak tadı vardır ve severler.
Evet. Siz de yemeği seviyorsunuz galiba.
Ben de biraz maalesef o konuda tutamıyorum <laughs> boğazımı diye.
Evet. <laughs> Ama hiç de yani öyle göstermiyor vücut diliniz.
Vallahi yani dikkat etmeye çalışıyoruz diyelim.
<laughs> Evet, evet, evet.
Diyelim yani.
Spor yapıyor musunuz? Sporla ilginiz var mı?
Tabii şu an sporu artık yaş itibariyle pek eğilmiyoruz ama yürüyüşlerimize devam ediyoruz.
Evet, yani kendinize bakmışsınız, sporla çok ilgilenmişsiniz ki maşallah diyelim.
Bir ara ilgilendim tabii de artık şu an malum yaş kemale erdi.
<chuckles>
Biraz azaltmamız lazım. Sadece yürüyüş yapıyorum şu anda.
Evet, anladım.
Şimdi Atatürk normalde Hava Harp Okulu'ndan mezun. Hava Harp Okulu'ndan mezun olanlar toplumda o dönemde toplumdaki eksiklerin neler olduğunu, nasıl giderildiğini çok iyi biliyorlarmış. Sizce günümüzde toplumun eksikleri nasıl giderilir?
Vallahi bu konuda halkın bilinçlenmesi lazım. Yani bir de tespit yapmamız lazım. Nerelerde biz bilinçlenmeliyiz diye. Onun üzerine eğitilmemiz lazım. Bu da daha ziyade iyi niyetten geçer. Yani herkesin salih emellerle donatılması lazım. Yani kimsenin yani karakterimiz icabı doğru düşünmemiz ve bu yolda ilerlememiz lazım.
Evet.
Yani niyetimiz çok önemli.
Evet. Ben bir konuya daha değinmek istiyorum. ABDÜLHALİK Renda ile ilgili olarak gerçekten çok öğrenmemiz gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Ve bu konuyla ilgili olarak da size tavsiyem şöyle bir kitap var. ABDÜLHALİK Renda Hatırat isimli kitabı. Bu kitabı alıp okuyabilirsiniz ve gerçekten ABDÜLHALİK Renda tarihimizin çok yönlü, çok ülkesine, milletine hizmet vermiş birisi olaraktan yaptıkları, Mustafa Kemal Atatürk'le olan ilişkilerini mutlaka okuyun derim. Bu kitap haricinde bir de şu kitabı alıp okumanızı tavsiye ederim. Bu kitabın ismi yine ABDÜLHALİK Renda Günlükler. Şöyle göstereyim. Bu kitabı da alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok bilinmesi gereken değerli bilgiler. Asım Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben de bu güzel söyleşi için size çok teşekkür ediyorum. En azından anılar tazelendi ve büyüklerimizi anmak bizim boynumuzun borcu.
Rica ederim. Evet. Evet.
Bunu yaptığınız için de size son derece minnettarım. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir Ebru ile Sanat programımızın da sonuna geldik. Bir başka programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.